Kral Kaybederse yeni bölümde neler olacak? Öncelikle diziyi en başından beri sadakatle takip edenler lütfen beğenilerini göstersin. Gelin topluluğumuzun gücünü hep birlikte görelim. Kral Kaybederse'nin son bölümünde Kenan için yolun sonu görünmeye başladı. Handan ona destek olmaya çalışsa da çabaları yetersiz kalacak. Fadi ise Kenan'dan alacağı intikam için tüm imkanları zorlayacak. Gelen bu son darbe Kenan'ın tam anlamıyla kontrolünü kaybetmesine ve kendini yitirmesine sebep olacak. Artık bu noktadan bir geri dönüş mümkün görünmüyor. Handan da yakın zamanda kendi yolunu çizecek ancak Kenan hastaneye düştüğünde hem Handan hem de Fadi onu ziyaret etmekten geri durmayacak. Peki dizimizde başka hangi gelişmeler yaşanacak? Dizinin son bölümünde Fadi'nin Kenan'a hayır deme cüretini göstermesi hikayede büyük bir çatlak yarattı. Hayatında ilk defa reddedilme duygusunu tadan Kenan bu durumu kaldıramayıp hastanelik olacak kadar sarsılırken Fadi terapi seanslarındaki itiraflarıyla özgürlüğe doğru ilk adımlarını aldı. Şirketteki çalkantılar, Handan ve Neslihan'ın müdahale stratejileri ise tansiyonu en üst seviyeye çıkardı. Şimdi yirmi altıncı bölümde bu kırılmanın etkileri nasıl hissedilecek? Bu değerlendirmede bölüm fragmanlarından, geçmiş olaylardan ve dizinin psikolojik altyapısından faydalanarak olasılıkları ele alacağım. Asıl merak konusu şu: Kenan'ın sarsılan tahtı bu reddedilişle kalıcı olarak yıkılacak mı yoksa o manipülatif düzenini yeniden mi kuracak? Yeni bölüm büyük ihtimalle bu reddedilişin yankılarıyla başlayacak. Fragman ipuçlarına bakılırsa Kenan hastaneden çıkar çıkmaz Fadi'nin izini sürecek. Onun evini gözetim altına alması bu takıntının ulaştığı son noktaydı. Artık bu durum fiziksel bir karşılaşmaya dönüşebilir. Benim tahminimce bölümün açılış sahnesinde Kenan elinde bir buket çiçek ya da bir özür notuyla Fadi'nin kapısına dayanacak. Ancak bu romantik bir girişim olmayacak. Kenan'ın bildik manipülasyon taktikleri çalışacak. Sen benim her şeyimdin, bu hata ikimizi de mahveder gibi ifadelerle Fadi'yi suçluluk duygusuyla boğmaya çalışacak. Fadi'nin terapistine Kenan'ı tüketici olarak nitelendirmesi bu sahnede büyük bir teste tabi tutulacak. İzleyicinin merak ettiği nokta şu: Fadi direnişini sürdürecek mi yoksa o eski bağımlılık çemberine geri mi dönecek? Benim beklentim Fadi'nin kısa süreli bir zaaf göstereceği yönünde. Dizinin psikolojik gerçekçiliği on yıllık bir bağı bir gecede silmenin imkansız olduğunu söylüyor. Fadi kapıyı aralayacak ancak onu içeri davet etmeyecek. Bu sahne acaba barışacaklar mı sorusuyla izleyicinin tansiyonunu yükseltecek. İş dünyası cephesi, hikayenin diğer lokomotifi. Kenan'ın şirketi yirmi beşinci bölümde ciddi kriz sinyalleri vermişti. Rakiplerin hamleleri, içerideki ihanetler ve finansal zorluklar. Bu durum Kenan'ın kişisel çöküşünün adeta bir metaforu. Zirvedeki kral tahtını kaybediyor.
Bölümde Neslihan'ın kontrolü devralmasını bekliyoruz. Handan ile kurdukları psikiyatrist planı burada hayata geçecek. Tahminime göre Kenan hastane sonrası katılacağı bir toplantıda öfke nöbeti geçirecek. Ben kralım, kimse beni sorgulayamaz diye bağırarak aslarını sindirmeye çalışacak. Ancak bu öfke patlaması önemli bir iş anlaşmasını sabote edecek. Belki bir yatırımcı masadan kalkacak ya da bir dava süreci başlayacak. Dizinin ana temasına uygun olarak bu profesyonel kayıp Kenan'ın narsizmini daha da besleyecek. Başarısızlığı kabullenmek yerine Fadi'yi sorumlu tutacak. O beni reddetmeseydi bunlar yaşanmazdı. Bu paralellik dizinin gücünü pekiştiriyor ve kişisel ile profesyonel hayatın nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor. Handan'ın rolü bölümün duygusal merkezini oluşturacak. Yıllar boyunca Kenan'ın eşi olarak sadakatini feda etmiş bir kadın o. yirmi beşinci bölümde Neslihan'la plan yapması onun uyanışını simgeliyordu. yirmi altıncı bölümde Handan muhtemelen Kenan'ı terk etme yönünde ciddi bir adım atacak. Belki evi terk edecek ya da bir boşanma avukatıyla temasa geçecek. Fakat Budayıcıoğlu'nun eserlerinde olduğu gibi bu kopuş sancısız olmayacak. Handan Kenan'ın hastane yatağındaki şu itirafını duyacak. Fadi olmadan ben bir hiçim. Bu durum Handan'ı derin bir ikilemde bırakacak. Sadakat mi yoksa özgürlük mü? Tahminimce Handan bir geri dönüş, flashback sahnesiyle geçmişi, belki düğün gecesini veya çocukluk anılarını hatırlayacak ve Kenan'a son bir fırsat sunacak. Ancak bu fırsatın net bir şartı olacak. Ya terapiye başlarsın ya da her şey biter. Bu sahne dizinin aile dinamiklerini derinleştirirken Handan'ı sadece mağdur bir eş değil, kendi gücünü eline alan bir figür olarak öne çıkaracak. Yan karakterler hikayeyi zenginleştiren unsurlar olmaya devam edecek. Neslihan, pragmatik bir müttefik olarak Kenan'ı gerçeklerle yüzleştirecek. Belki Fadi'nin yeni bir düzen kurma çabalarını öğrenip Kenan'a o seni geride bırakmış, kabullen artık diyecek. Diğer yanda terapist Doktor Hanım Fadi'nin seanslarında daha fazla yer alacak. yirmi altıncı bölümde Fadi'nin Kenan öldü demesi bir metafor olarak işlenecek. Belki Fadi yeni bir işe başlayacak veya yeni bir arkadaş çevresine girecek. Tahminim o ki bir yan hikaye olarak Fadi'nin eski bir arkadaşı yeni bir karakter ortaya çıkacak. Bu kişi Kenan'ın saplantılı halini fark edip Fadi'yi uyaracak. Bu durum Kenan'ın önceki bölümde başlayan başka biri mi var? Paranoyasını ve kıskançlığını körükleyecek. Kıskançlık Kenan'ı tehlikeli bir hamleye itebilir. Belki Fadi'nin telefonunu hackletmek ya da onu profesyonelce takip ettirmek gibi. Ama bu hamle geri tepecek. Belki polis devreye girecek ya da Handan bu durumu öğrenecek. Dizinin gerilim unsuru burada yükselecek. Psikolojik analiz açısından yirmi altıncı bölüm narsizmin çöküş evresini detaylıca işleyecek. Kenan, D S M beşte tanımlanan narsistik kişilik bozukluğunun semptomlarını, empati yoksunluğu, manipülasyon, reddedilmeye karşı tahammülsüzlük sergiliyor.
Reddedilme onun için bir ego suikastı anlamına geliyor ve hastane sahnesi bu travmayı somutlaştırdı. Budayıcıoğlu'nun romanında Kenan'ın terapiye olan direnci hikayenin çekirdeğini oluşturur. Dizide de Neslihan ve Handan'ın zorlamasıyla gerçekleşecek ilk seansta Kenan, "Ben hasta değilim, asıl dünya hasta" diye patlayacak. Bu izleyiciye narsizmin sadece bireysel değil, ilişkileri nasıl zehirleyen bir salgın olduğunu gösterecek. Fadi'nin özgürleşmesi ise bağımlılıktan kurtuluşun zaferi olacak. Tahminlerime gelecek olursak bölüm üç ana koldan ilerleyecek. Yüzleşme. Kenan ve Fadi bir kafede veya parkta buluşacak. Bu buluşma duygusal bir patlamaya sahne olacak. Fadi, "Sen beni değil, kendi egonu seviyordun" diyecek. Kenan ise gözyaşlarıyla yalvaracak. Ama bu gerçek bir değişimden ziyade bir taktik olacak. Aile krizi. Handan çocuklarını Kenan'dan uzak tutma kararı alabilir. Bu da boşanma sürecini resmileştirecek. İş entrikası. Bir rakip Kenan'ın bu zayıf anını fırsat bilip şirketi ele geçirmek için bir plan yapacak. Neslihan sadakatini sorgulatacak bir teklif alabilir. Tüm bu gelişmeler bölüm sonunda nefes kesen bir anla, cliffhanger, bağlanacak. Kenan, Fadi'nin yeni hayatından mutlu bir fotoğraf karesini görecek, kontrolünü tamamen kaybedecek ve arabasıyla onun peşine düşecek. Bu sahne yirmi yedinci bölüme köprü kuracak. Dizinin görsel ve müzikal dili de bu gerilimi destekleyecektir. Yağmur Taylan ve Durul Taylan'ın yönetmenliğinde loş ışıklı hastane koridorları ve yağmurlu gece sahneleri duygusal ağırlığı artıracak. Halit Ergenç'in oyunculuğuyla Kenan'ın monologları akıllara kazınacak. Sosyal medyadaki yorumlara göre izleyiciler Fadi'nin bu zaferini kutluyor. Nihayet biri Kenan'ı yendi yorumları yapılıyor. Ancak ben dizinin finaline doğru Kenan için bir iyileşme, Redemption Arc öngörüyorum. Belki geçmişe dönük, huzurevi gibi sahnelerle karakteri yumuşatacaklar. Sonuç olarak yirmi altıncı bölüm serinin en önemli dönüm noktalarından biri olmaya aday. Kırılmalar sadece ilişkileri değil, karakterlerin ruhlarını da dönüştürecek. Kenan'ın tahtı sallanırken Fadi'nin özgürlüğü parlayacak. Handan ise sessiz bir devrim gerçekleştirecek. Bu bölüm izleyiciye şu soruyu sorduracak. Gerçek kral kaybeden midir yoksa kabullenen mi? Kral Kaybederse dizisi analizimiz şimdilik bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.